Kur'an imanımızın ruhudur. Nasıl bir bedenim var benim? Bu bedenimde de bir ruh var. E göster ruhunu, yok. Etkisini göster. Bak ruhum var ki parmaklarımı hareket ettiriyorum. Ruhum var ki göz kapaklarım oynuyor. Müslümanlığın ruhu Kur'an'dır. Kur'an'ı elinden gidenin ruhu olmayacağı için kıpırdayan bir dini olmaz onun. Hareketsiz bir Müslümanlık yaşar. Ölü Müslümanlık. Bu nedenle madem Kur'an bütün müminler için böyledir, birisi çıkıp bana bu teknoloji çağının ve bu enformasyon emperyalizmi ile insanların alabora edildiği çağın güya akademik adamı olarak Kur'an'ın filan ayeti tarihseldir derse, yani o tarihe ait gerçekler onlar, bu tarihte önemi yok anlamında derse, ağzına gem vurulası adam derim. Bana lazım olmayacak ayetlere mi iman ettirdi Allah beni yoksa? Gereksiz şeylere mi iman ettirdi beni Allah? Bugün veya yarın, dünyanın beş bin sene sonrasında da, hayat, teknoloji, dünya ne olursa olsun, Kur'an'ın birinci ayetinden son ayetine kadar, herhangi bir ayeti, herhangi bir kelimesi, harfi, filan çağdaki nesil için zaruri değildir denemez. Denirse, o zaman bir, Kur'an-ı Kerim'in bütün müminler için hak olduğunu iddia edemeyiz. Ashab-ı kiram için bir bölümü hak, bizim için bir bölümü hak demiş o. Hak ama uygulaması yok mu diyeceğiz. Nasihiyle, mensuhuyla, ammıyla, hassıyla, mücmeliyle, mukayyediyle, her nesi varsa Kur'an, dizilişi, tertibi, surelerin isimlerine kadar her yeniyle, her şeyiyle Kur'an muhteşemdir, muazzamdır. Ve kıyamete kadardır. Bu sebeple herhangi bir böyle kebair günahtandır demek için demiyorum ama bazı kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i nüzul sırasına göre tefsirden okuyorlar. Bunu boş bir iş olarak görüyoruz. Ebu Bekir'in okuduğu sıralamaya göre okunursa Ebu Bekir yapar insanı bu Kur'an.
Hangisinin ne zaman indiği kesin belli olmayan bir şekilde diz Kur'an'ı, kat'i bir belgen yok elinde, bu sıraya göre okursan, Salahaddin yetiştiren mantığı yakalayamazsın Kur'an-ı Kerim'den. Bu sebeple biz, Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir ayeti için, asla ve kat'a, bu ayet bu zamanda ne manaya geliyor diyemeyiz. Ebu Bekir'in zamanında radıyallahu anh ne manaya geldiyse o manaya geliyor. Herhangi bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e olan ihtiyacımız, suya olan ihtiyacımızdan farklı değildir. İnsan olarak Ammar İbni Yasir radıyallahu anhuma ne kadar suya muhtaç idiyse, insan olarak ben de o kadar suya muhtacım. Kur'an'da da öyle. Fatıma radıyallahu anha ne kadar ekmeğe, yemeğe, içmeye muhtaç idiyse, ben de o kadar muhtacım. Kur'an'da da öyle. Fatiha'sından Nas suresine kadar Kur'an'ımızın bütünü Allah'ın emanetidir ve tek bir kelimesi fazla olmamak üzere ve elimize eksik ulaşmamış olmak üzere bizim ihtiyacımızdır. Şu kadar ki biz ifk olayını Ayşe radıyallahu anh'ın başından geçmiş bir kötü olay olarak, iftira olarak görüp o günde bırakarsak Nur suresinin on birinciden yirminci ayetine kadar olan bölümü, sonuç şu olur. Otururuz, hem de Ramazan gecelerinde tatlı tatlı gıybetler edip, ifk olayının benzerlerini Müslüman evlerimizde kendimiz yaparız. Ayşe'ye tertiplenen bu olayı radıyallahu anh'a münafıkların başı yapmıştı. Biz ise teraviden geldikten sonra kendimiz yaparız. Çünkü insan olarak o ifk olayını anlatan ayetlerin iki bin beş yüzüncü sene içinde taptaze olduğunu anlamamış bulunuyoruz. İfk olayı ayetlerini aile terbiyemiz olarak, insan karakter ölçüm cihazımız olarak kullanmak zorundayız. Çünkü Kur'an benim kitabım, Nur suresi benim kitabımın suresi, İfk olayı bu surede anlatılıyor.
Ayşe, Ebu Bekir, Ömer, Ammar, Nesibe radıyallahu anhum cemiyen. Onların içtiği suyu içerek onlar gibi insanca yaşıyorsun. Ama onların ayetleri, onlara in söylenen hadisler gündemimin dışında olabiliyor. Yanlış. Bu yok.